Özlemine sarıldım. Sana güller topladım, umudumun sarısı. Sevda düşlerimizin eksilmesin yarısı. Vuslatına içtiğim çaylarıma darısı. Gönül peteğimdeki sevgimin bal arısı. Göğsümde hızla çarpan nabzımda senin yerin. Uykusuz gecelerde düşüncemdesin derin. Meltem rüzgârlarıyla rayihan gelir serin. Sana güller topladım, umudumun sarısı. Dört mevsimin anlamı sende yaşam hevesim. Aşkımla solumazsam yarım kalır nefesim. Her yeni günde atar aşkımızla kafesim. Sevda düşlerimizin eksilmesin yarısı. Özlemine sarıldım, sen koktu kirpik kaşım. Omzuna düşüverir sevdan çağında başım. Coşkun akan hissime arkadaş ekmek aşım. Vuslatına içtiğim çaylarıma darısı. Kalbe güneş gibi doğ, hasret sisini dağıt. Sensiz gündüz geceler bana hep kahır ağıt. Vuslatın renkleriyle dile gelmekte kağıt. Gönül peteğimdeki sevgimin bal arısı.